Futbol dünyasının ünlü isimlerinin dolandırıldığı Seçil Erzan soruşturmasında teknik direktör Fatih Terim'in banka dökümlerine teknik inceleme başlatıldı. Terim'in banka hesabından gizli fon için para kullanılıp kullanılmadığı, Terim'in bu fona para yatırıp yatırmadığı inceleniyor. Türk futbolunun önemli isimlerinin de aralarında olduğu milyon dolarlık vurgun ya da dolandırıcılık davasında yeni gelişmeler ortaya çıkmaya devam ediyor. Cumhuriyet'in adliye kaynaklarından edindiği bilgiye göre Fatih Terim'in banka dökümlerine yönelik teknik inceleme başlatıldı. Konuya ilişkin soruşturma ise devam ediyor. Fatih Terim'in müşteki sıfatıyla verdiği ifade çerçevesinde İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen soruşturmanın devam ettiği, savcılığın kurumlardan bir takım belgeler talep ettiği öğrenildi. Ayrıca Fatih Terim'in hesap hareketlerinin de incelenmesinin talep edildiği öğrenildi. Soruşturma kapsamında bilgisine başvurulan sıfatıyla savcılığa ifade veren Fatih Terim, bu fonla alakalı Seçil Erzan'a hiç para vermedim, bahsedilen fonla yakından uzaktan ilgim yok demişti. Terim, bahsedilen fon içinde kendisinden para istenmediğini anlattı. Fatih Terim ayrıca olayı duymasıyla birlikte bankadaki parasını eşi Fulya Terim'in başka bir bankadaki hesabına aktardığını söylemiş ve bu paranın 3 milyon dolarlık eksik gönderildiğini ifade etmişti. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Fatih Terim'in banka hesabından gizli fon için para kullanılıp kullanılmadığı, Terim'in bu fona para yatırıp yatırmadığı ya da fondan para alıp alınmadığının incelenmesi için teknik inceleme başlattı. Ünlü futbolcular Arda Turan, Emre Belözoğlu, Fernando Muslera, Selçuk İnan, Volkan Bahçekapılı'nın da aralarında bulunduğu futbol dünyasının 18 ünlü ismini milyonlarca dolar dolandırdığı iddia edilen bankacı Seçil Erzan'ın ünlü teknik adam Fatih Terim'in adını kullanarak milyonlarca dolar dolandırıcılık yaptığı iddia edildi. Sanık Erzan'ın özel belgede sahtecilik, nitelikli dolandırıcılık suçlarından 69 yıldan 226 yıla kadar hapsi istendi. Sanıklar Ali Yörük, Kerem Can, Hüseyin Eli Güzel, Nazlı Can, Atilla Yörük ve Asiye Öztürk'ün ise aynı suçlardan 3 yıl 65 yıl arasında, aynı suçlardan 3 yılla 65 yıl arasında değişen oranlarda hapiste cezalandırılmaları talep edildi. İstanbul 41. Ağır Ceza Mahkemesi'nde 20 Kasım 2023'te 4'ü tutuklu 7 sanık hakim karşısına çıkmıştı. Mahkeme heyeti tutuklu 2 sanığın tahliyesine karar vererek duruşmayı 12 Ocak 2024'e ertelemişti. Peki Fatih Terim dosyası nedir? Futbol dünyasından ünlü isimlerin de aralarında bulunduğu toplam 18 kişiyi 25 milyon 770 bin dolar ve 7 milyon 384 TL dolandırdığı gerekçesiyle 226 yıl hapsi istenen bankacı Seçil Erzan davası gündemdeki yerini koruyor.
Eski Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim'in adının geçmesinden dolayı Fatih Terim Fonu olarak anılan olayda milyonlarca doların birçok ünlü isim tarafından bir banka çalışanına yüksek faiz getirisi amacıyla teslim edildiği görülüyor. Paralar şu an ortada yok. Herkes birbirini suçluyor. Terim iddialara karşı hukuk savaşı açtı. Tarihin en büyük hukuk savaşını başlatıyorum dedi. Değerli izleyiciler, işte Fatih Terim Fonu adı verilen dosyanın ayrıntıları. Fon skandalı nasıl başladı? Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü yıl içinde İstanbul Göktürk'te bir eve baskın düzenledi. Bu baskında özel bir bankanın Büyükdere Şube Müdürü Seçil Erzan gözaltına alındı. Bu operasyonun ardından Fatih Terim Fonu iddialarına neden olan dosyanın kapağı açılmış oldu. Evinde arama yapılan şüpheli Erzan hakkında ertesi gün nöbetçi mahkeme tarafından tutuklama kararı çıktı. Adli sürecin çok hızlı ilerlediği bu dosyanın kapağı aralandığında ise ortaya aralarında ünlü isimlerin olduğu yaklaşık 80 milyon doları bulduğu ifade edilen bir dolandırıcılık soruşturması çıktı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcı Vekili Mehmet Yılmaz tarafından yürütülen soruşturmada dosyaya onlarca şikayet dilekçesi girdi. Mağdur sıfatıyla şikayet edenler arasında Galatasaray camiasının tanınmış isimleri Fatih Terim, Arda Turan, Fernando Muslera, Selçuk İnan, Semih Kaya'nın yanı sıra kulüp yöneticilerinin de olduğu iddia edildi. Soruşturmanın bu aşamasında Fatih Terim'in yaklaşık 10 milyon dolar kaybettiği ifade edilirken bazı iddialara göre ise dosya büyüklüğü 80 milyon dolara yakındı. Terim'in 12,5 milyon doları, Arda Turan'ın ise 6 ila 8 milyon euro arasında parasının kaybolduğu iddiası var. Futbolcuların isminin karıştığı önemli olayda dikkati banka şube müdürü Seçil Erzan çekiyor. Peki Erzan hangi ilişki ağıyla bu kadar çok futbolcuyu sisteme yerleştirdi ve paralarını aldı? Soruşturmada bu kadar çok Galatasaraylı'nın adının geçmesi ise yıllar öncesine dayanıyor aslında. Şüpheli Seçil Erzan yaklaşık 15 yıl önce özel bir bankanın Florya Şube Müdürüyken başta Terim olmak üzere futbol camiasından pek çok kişiyle tanışıyordu ve güvenlerini kazanıyordu. Bankacılık hizmetlerine bireysel olarak da destek veriyordu. Seçil Erzan iddiaya göre Büyükdere Şubesi'ne geçerken bu güven sayesinde birçoğunun hesabını da görev aldığı şubeye taşıyor. Şikayet dilekçesinde bu güven ilişkisi için şu ifadeler kullanılıyor. Zaman içerisinde tüm banka çalışanları müvekkilde güven oluşturmuştur. Hatta müvekkilin para işlemlerinde kolaylık sağlayarak öncelik de sağlamıştır. Defaten müvekkil çantayla parayı bankaya teslim etmiş, bahse konu paralar müvekkil hesabına geçmiş ve bir sorun yaşanmamıştır. Fon dolandırıcılığı nasıl yapıldı?
Soruşturmada eğitimli ve ünlü kişilerin adı geçerken bir yandan da kaybolan paralardan söz edince dosya önemli hale geldi. Peki iddia edilen dolandırıcılık nasıl yapıldı? Bir iş insanının savcılığa şikayet dilekçesinde iddialar şöyle özetleniyor. Erzan 2022 yılında benimle görüşmek istedi. Yatırım amaçlı para bulabilir misin? Ya da senin boşta paran var mı? Özel müşterilere özel kapalı fon sisteminde çok ciddi paralar kazanabilecek bir sistem oluşturduk. Bu sistemi gizli tutuyoruz. Sen ne kadar yatırım yaparsan o kadar da kazancın fazla olur dedi. Hem kendi hem de arkadaşlarımdan topladığım 3,5 milyon doları şubede odasında çantayla teslim ettim. Ancak vade gelip ödeme yapılmayınca kendisiyle görüştüm. Şube değiştiği için yetkisi açısından sistemsel bir hata olduğunu ifade etti. Bu sistemsel hatayı aşmak için fona para eklemem gerektiğini, ne kadar çok para bulursa o kadar hızlı çözüm olacağını söyledi. Yaklaşık 1,5 milyon doları 2 ya da 3 çanta halinde şüpheliye 14 Kasım 2022'de teslim ettim. Seçil Erzan'ın sistemini banka kayıtlarına girmediği için vergi de yaratmayacak bir kazanç sistemi üzerine kurduğu anlaşılıyor. Yani Erzan, futbolculara ve iş adamlarına nakit para getirmelerini, bu parayı da piyasa faizlerinin üstünde gelirle kendilerine geri ödemeyi önerdi. Büyük rakamların dosyaya girmesi ünlü isimlerin bu yüksek gelire aldandığını da gösteriyor. Soruşturma dosyasındaki bir ifade, şikayetlerden birisinin parayı teslim ederken çantaya takip cihazı yani GPS yerleştirdiğini gösteriyor. Şikayetçi bu durumu şöyle anlattı. Daha önceden başımdan hırsızlık olayı geçtiği için çantama güvenlik amaçlı GPS cihazı taktırmıştım. Cihazı kontrol ettiğimde çantanın bankada yaklaşık yarım gün kaldıktan sonra Sarıyer'deki Lotus sitesine, bir gün sonra da İstanbul Havalimanı'na gittiğini, aynı günün akşamında aynı adrese geri döndüğünü tespit ettim. Birkaç gün sonra beni Seçil Erzan aradı. Bana verdiğin para çantasında GPS cihazı takılı mıydı diye sordu. Ben de evet dedim. O da bana konuyla ilgili birisinin beni arayacağını söyledi. Ardından adının Semih olduğunu söyleyen bir kişi aradı. Hesap sorarcasına konuşunca çantamın sende ne işi var diye sordum. O da çantayı kendisine Erzan'ın verdiğini söyledi.
Kozmik Oda'nın değerli takipçileri, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Derin detaylarla yepyeni videolar çok yakında kanalımızda.